Sevgili canlar, videoyu beğenmeyi, sonuna kadar izlemeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayınız. Seviliyorsunuz. İyi seyirler diliyorum hepinize. Abi her şey var, silah mı yok? Şaka mı? Oğlum ne oluyor lan? 4 mermi. Lan. Kilimi çalma. Kilimi çalma. Allah belanı, ölüyorum. Mermim bitti. Sefalete bak yaşadım. Lan şerefsiz. Adam mı var? Evet. Arayan ne yapıyorsun ya? Ve böcek de yok yani. Ben bulamadım, göremedim en azından. Vardıysa da varsa da birisi aldı herhalde. One Man Squad olarak Miramar maçlarının devamı için şu an yüksek destek görmem gerekiyor ki ben de buna olumlu olarak algılayayım. Evet. Zıplama lan. Herifi bir zıplattık. Bunca. Aha sesler geliyor bak, baygın gördüm orada.
Bak. 300 metreden de olsa alırım o kili. Evet, önümde fight var. 249 sıkıyordu birisi deli gibi. Öldü. Lan burası uçurum. Eyvah. Arkadaşlar başka çaremiz kalmadı. Neyse. Çok ustalıkla atlattık. Miramar'ın ilacı buggy arkadaşlar. Biraz geç mi kaldım acaba? Pusucu binasındalar. Güzel. Kill aldık. Birisi yaklaşıyor. Yaklaş yaklaş. Gel loot'a gel. Etrafta pusucu. Gel loot'a gel loot'a. Serbest. Bak. Seri modda kalmış ya. Marco. HG3'ü alırım. AVM mi? Peki AVMG yapalım. Göremedim. Bu binada bak çok yakın. Evet. Çaresizce hayatını kaybetti. 16. kilimiz de böyle geldi değerli dostlar.
Evet, bot. Zararsız. Zararsız ve sevimli bir bottu arkadaşlar. Bu arada çok fazla bir kasma oldu. Yandık. Bir tane yedi. Bir tane daha yedi. Verip. Bakta kaldı. Ben bu Aryan Mustafa'yı vurmuştum daha önce. Ses var. Bak o kayanın arkasındalar. Gökhan'ın ne oldu? Bak. Bak Gökhan'ı vurdum şimdi. Bir tane yedi. Evet, 20. kilimiz de böyle geldi arkadaşlar. Çok açık ya. Buraya ulaşırsam sanki birazcık daha avantajlı konuma ulaşabilirim. Bak solumda sesler var. Hadi be. Bak gözüm 6x'e alışıktı. Ondan olmadı bu. Yani adam şimdi hangara geçti. Ben de hangara gitmek zorundayım. Adamı gördüm. Bak bu Aryan. Bu Aryan Mustafa. Bir tane yedi yattı oraya bak çakal. Artık geber be. Bir tane daha yedi. Artık bütün düğümü çözüldü noktadayız. İkisi de öldü. Sonuncusu. Abi artık Groza'ya geçeyim. Bu silah beni yoksa kanser edecek. Burası güzel herhalde. Sol tepemde yoktur diye düşünüyorum. Bundan dolayı böyle geldim. Buraya kadar artık beğeni hak etti dostlar yani. 22 kill'deyiz. Bu arada aramızda ilk defa beni izleyen var mı şu an? İlk defa bugün veya bu maç. Abi nereye girdin ya?
Nasıl bir pusucusun sen? Aha. Lan bu düşündüğüm şey mi? Lan güzel bir maçtı. Ben keyif aldım oynarken. Umarım sizler de keyif almışsınızdır izlerken. Bir tane beğeni atmanızı ve takip etmenizi rica ediyorum. Evet, 23 leş 2949 hasarlı gerçekten güzel bir maçtı. Özellikle son zamanlarda Miramar One Man Squad'larının çoğu YouTuber tarafından atılmadığı da göz önüne alınırsa bu maç bence çok güzel, keyifli, önemli maçlardan bir tanesiydi. Sizlerin de beğendiğini düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle hepinizden birer tane beğeni rica ediyorum. Normalde bu videoyu koymazdım. Çünkü gerçekten bot ağırlıklı bir oyun olduğunu göreceksiniz. Gene gerçek adamlar var tabii ki, yok değil. Ama siz videosuz kalmayın diye açıkçası koydum. Sizlerden destek bekliyorum. Kanala beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı kısacası unutmayınız. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Çakallara bak, çıkmışlar oraya. Bu arada gene bir tane kuş avladık yani, şaka maka. Abi bir yelek, kask yok mu ya? Nerede abi? O ne? Ex mezarcı mı? Gelsin arkadaşı sarmaya. Nerede arkadaşın? ANT sıkıyor birisi. Kar 98'de birisi aldı birisini. SKS oynarım abi. SKS'yi güzel de oynarım hatta. Allah korudu seni. 3 tane SKS yiyip düşmemek de nedir bilmiyorum.
Arkamdan ses var. Sen şunu al be. Yanıyor. Bak. Geliyor. Birinci mod. Allah belanı dur. Buralarda ilk atladığımız zaman birileri koşuyordu. Bir şeyler yapıyordu buranın içinde. Bak hala orada. Aldım kili. Oy! Seni gidi pusucu çakal. İşte böyle pusucu çakalların sonu bu. Drop'ta adam var. Oğlum silahın ne biçim bir dinamiği var lan. Ölür lan artık. O ne abi? Of. Alanı bana verdi. Bak. Bak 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 bak. Çakala bak nasıl bak sinsi sinsi gidiyor. Sinsi yılan arkadaşlar, mermim bitti. Abi şu evlere bakayım. İkinci silah lazım bana en azından. İkinci silah bulmazsam sıkıntılı. Bunda mermim de az çünkü. Oh çok güzel. SKS. Harika oldu bu.
Bak bu evin de pozisyonu güzelmiş ha. Herkese çok teşekkür ediyorum beğenen arkadaşlara. Takip etmeden izleyen arkadaşları görüyorum yoğunluklu olarak. Arkadaşlarımızla takip rica ediyorum. Takip edin dostlar. Takip edin, beni destekleyin arkadaşlar. Arkamda olduğunu hissettirin. Kitlemin arkamda olduğunu hissetmek istiyorum. Destekleyin Dogi dayınızı. Haydi bakalım. O ne abi? Oğlum çakalı görüyor musunuz? Lan şerefsiz, sen nasıl geldin oraya kadar? Lan şerefsizi gördünüz mü? Dibime kadar gelmiş sinsi sinsi. Vay üç kağıtçı şerefsiz vay. Ulan arkamı bir dönüp bakmasam ölmüştüm ha. Hasbelkader şöyle bir ayağa kalksam filan bitmişti oyun. Evet arkadaşlar, geriye kalan kişi nefes bile almıyor. Kırmızı ev oynayacağım. Yakından bir yerden sıktı. Gördüm. Eyvah. Burası alan dışıymış. Gel.
Açık rush aldım bu oyunu. Evet, 18 kill 2714 hasar. Yani 27 kişiyi hasar vermişiz. Güzel bir oyundu. Çok keyifli bir oyundu. Orta seviye zorlukta bir oyundu. Çok zorlanmadım açıkçası. Umarım beğenmişsinizdir. Desteklerinizi bekliyorum.